Matematik ödevimi yaparken karnımda bir sancı hissettim. "Anne, yine mi?" diye bağırdım. Ödevimi ertesi güne yetiştirmem gerekiyordu. Devam etmek için bir süre direndim fakat dayanamadım. Ayağa fırladım. Alnımda biriken soğuk terleri silerken "Anne, bunu öz çocuklarına yaptığına inanamıyorum" diye söylendim. Midem inanılmaz bulanıyordu. Bir an evvel tuvalete gitmeliydim. Koşarak odamdan çıktım. Kahretsin, tuvalette biri vardı. Neredeyse kusmak üzereydim. Panikle kapıyı açtım. İçeriden kardeşim Mert'in bitkin sesi geldi. "Burası dolu, niye geldiğini tahmin ediyorum fakat ben de aynı sebepten buradayım ve çıkmam mümkün değil." Aynı yemeği yediğimiz için elbette Mert'in de midesi bozulmuştu. Midemdeki bozuk gıdaları boşaltacak bir yer bulmalıydım. Hiç düşünmeden arka bahçeye koştum. Geri döndüğümde evde sinirli bir şekilde annemi aradım ve oturma odasında buldum. Her zaman olduğu gibi tanıtım broşürlerindeki indirim kuponlarını kesiyordu. "Anne, lütfen marketten bir daha son kullanma tarihi geçmiş yiyecek alma. Mert'in de benim de midemiz bozuldu. Yediğimiz her şeyi çıkardık" dedim. Annem umursamaz bir tavırla yaptığını savundu. Ben de kustum, ne var ki bunda? Son kullanma tarihi geçmiş yiyecekler yarı fiyatına satılıyor. Bir ürün bu kadar ucuza satılıyorsa elbette o fırsatı kaçırmam. Parayı ağaçtan toplamıyorum. Şikayet etmeyi bırak da bahçeye kovaları yerleştir. Bu akşam sağanak yağmur varmış. Annem dünya üstünde görebileceğiniz en pinti insanlardan biriydi. Sırf ucuz diye bizi bozuk yiyeceklerle beslerdi. Aslında cimrilikleri konusunda annemle tartışmanın zaman kaybı olduğunu farkındaydım. Ama bir hafta içinde ikinci kez besin zehirlenmesi geçirince kendime engel olamadım. Az önce çıkardığım için kendimi kötü hissediyordum ancak yine de annemin verdiği görevi yerine getirdim. Banyodan taşıyabildiğim kadar çok kova aldım ve kovaları bahçenin çeşitli yerlerine yerleştirdim. Annem televizyondaki hava durumu raporunu sadece yağmur yağıp yağmayacağını öğrenmek için takip ediyordu. Yağmurlu günlerde bahçelere kova yerleştirmemi istiyordu. Yağmur annem için bedava su anlamına geliyordu. Kovalarda biriken yağmur suyunu bulaşıkları ve çamaşırları yıkamak için kullanıyordu. Hatta bazen duşumuzu da yağmur suyuyla alıyorduk. Annemin ne kadar cimri biri olduğunu eminim anladınız. Garip olansa annemin mesleği mimarlık ve maaşı gayet yüksekti. Yani para sıkıntısı çekmiyorduk. Yani mesele para değildi. Cimri olmak annemin genlerinde vardı. Büyük annem de annem gibi aşırı cimriymiş. Hatta büyük babam onu bu yüzden terk etmiş. Tarih tekerrür etti ve ailemizde de aynısı yaşandı. Babam cimriliklerine tahammül edemediği için annemden boşandı. Şu an dünyanın öteki ucunda yaşıyor. Annemin hayatını iki anahtar kelime yönetiyordu. Ucuz ve bedava. Bulduğu tüm indirim kuponlarını topluyordu. Markaların düzenlediği her ödüllü yarışmalara ve çekilişlere katılıyordu. Sosyal medyada olma sebebi sadece yorum yaparak veya like atarak yapılan çekilişlere katılmaktı. Zaten hayatımızı değiştiren de o türden bir kampanya oldu. Bir sabah annem ve kardeşim beni uyandırdı. İkisi de inanılmaz mutlu görünüyordu. Annem neşe içinde Melody, benim güzel kızım, sana harika bir haberim var dedi. Annemin bana harika bir haber vereceğine dair hiçbir inancım yoktu. Hoşnutsuz bir şekilde gözlerimi araladım. Ancak kardeşimin annem kadar heyecanlı olduğunu fark edince yatakta doğruldum. Bu gerçekten de harika bir haber olmalıydı. Neler oluyor, harika olan ne diyerek onlara baktım. Annem, çok yakında öğreneceksin, hadi hemen kalk, birazdan bir televizyon ekibi gelecek. Milyonların önüne böyle çıkmak istemezsin herhalde deyip kıkırdadı. Ardından kardeşime döndü. Hadi Dodo Pizza, üstüne de güzel bir şeyler giy. Televizyoncular eminim en çok seninle ilgilenecek diye ekledi. Birlikte dışarı çıktılar. Birlikte dışarı çıktılar. Dodo Pizza mı? Garip bir şeyler olduğu kesindi ama neler olduğunu anlamam için hiçbir ipucu yoktu. Bir süre sonra televizyon ekibi geldi. Annem ve kardeşimle röportaj yaptılar. Onları dinlerken her şeyi öğrendim. Maalesef annemin cimriliği yüzünden tüm ülkeye rezil olmuştuk. Dodo Pizza adında bir pizza markası bir sosyal medya kampanyası başlatmıştı. Kampanyaya katılan bir kişi Dodo Pizza'dan tam 10 yıl boyunca bedava pizza siparişi verebilecekti. Peki bu ödülü kazanmak için yapmanız gereken neydi? Söylüyorum. İsmini Dodo Pizza olarak değiştirmek. Bu annem için olağanüstü bir fırsattı. Hal böyle olunca 10 yıl bedava pizza yiyebilmek için kardeşim Mert'in ismini Dodo Pizza olarak değiştirmeyi kabul etmişti. Mert'e, annemin bunu neden yaptığını tahmin etmek zor değil. Peki sen ismini değiştirmeyi neden kabul ettin diye sordum. Herkes gibi ben de pizza yemeyi çok seviyorum ama annem çok seyrek alıyor. Bu ödül sayesinde günde 3 öğün pizza yiyebilirim cevabını verdi. İnanılmaz gözlerle ona baktım. Sevgili Dodo Pizza, sen de annem gibi kafayı yemişsin dedim. Sonraki günlerde aynen kardeşimin dediği gibi oldu. Günde 3 öğün pizza yiyorduk. Artık anne yemekte ne var sorusunun tek bir cevabı vardı: pizza. Kahvaltıda, öğle ve akşam yemeğinde pizza yemek bir süre sonra tabii ki baymıştı ancak annem başka yemek pişirmediği için mecburen ben de onlar gibi pizza yiyordum. Kampanyanın kuralları gereği pizzanın neli olduğunu seçemiyorduk. Annem en yakınındaki Dodo Pizza dükkanını arıyordu. Onlar ne isterlerse getiriyorlardı. Pizza kuryesi zili çaldığında kardeşim koşarak gidip alıyordu. Ardından kutuyu mutfağa getiriyordu ve pizzanın neli olduğunu görmek için merakla kutuyu açıyordu. Eğer pepperoni pizza ise en sevdiğim pizza diye bağırdıktan sonra nefes bile almadan yiyordu. Aradan aylar geçti. Artık pizza yemeyi kanıksamıştık. Ben aşırı bıkmıştım ama kardeşim bıkacak gibi görünmüyordu. Ben çok az yediğim için Mert kendi pizzasını bitirdikten sonra benimkini de yiyordu. Bunun sonucunda hızlı bir şekilde kilo aldı. Artık giysileri üzerine olmuyordu ama yine de annem ona yeni giysiler almıyordu. Kardeşim mecburen babamdan kalan eski giysileri giymeye başladı. Bir gün dayanamayıp isyan ettim. Anne, aylardır sadece pizza yiyoruz. Bu hiç sağlıklı değil. Mert'in ne kadar şişmanladığının farkında değil misin diye sordum. Annem sinirli bir şekilde, öncelikle kardeşinin ismi Dodo Pizza. Ona Mert demeyi bırak. Ayrıca sen hangi hakla onun adını konuşuyorsun ki?
Dodo pizza halinden gayet memnun. Hem zaten bedava pizza yemekten şikayet etmek için aptal olmak lazım, ne derler bilirsin. Bir pizzadan daha güzel olan şey tabii ki bedava pizzadır dedi ve ardından evi inleten bir kahkaha attı. Sinir olmuştum. Hiçbir şey söylemeden odama gittim. Babamın boşandıktan sonra neden dünyanın öteki ucuna taşındığını daha iyi anlamıştım. Aradan aylar geçti. Kardeşim artık kilolu bir çocuk olmuştu. Bir gün yine iştahla pizza yediğini görünce, "Mert, lütfen daha az pizza ye, yoksa bir sürü sağlık sorunun olacak" dedim. Kardeşimin gözleri yaşardı. Bana Mert dendiğini duymayalı uzun zaman oldu. Okulda arkadaşlarım bile bana Dodo Pizza diyor. Eski adımı duyunca duygulandım dedi. Ardından elindeki pizza dilimine baktı. Melody, ben pizza bağımlısı oldum. Artık tadı eskisi kadar hoşuma gitmiyor ama yine de yiyorum çünkü kendime hakim olamıyorum diye devam etti. Kardeşimin söyledikleri beni çok üzdü. Bir şeyler yapmanın zamanı gelmişti. Bu tabii annemin hiç hoşuna gitmeyecekti. Başta tereddüt ettim. Ancak kardeşimi düşününce sosyal hizmetleri aramam gerektiğine karar verdim. Annem kesinlikle bunu hak ediyordu. Mert'in ismini bir pizza markasıyla değiştirmişti. Annem yüzünden bir yıldır her öğünde pizza yiyorduk. Kardeşim pizza bağımlısı olmuştu. En önemlisi de aşırı kilo almıştı. Kararlı bir şekilde sosyal hizmetleri aradım. Telefonu açan kişiye her şeyi anlattım. Beni ilgiyle dinledi. Zavallı çocuğum, bu anlattıkların korkunç şeyler. Sizin o evden bir an evvel kurtulmanız lazım dedi. Gerçekten de hemen ertesi gün sosyal hizmetlerden iki kişi geldi. Annem tabii şok oldu. Onları benim aradığımı öğrenince çıldırdı. Bana bağırmaya başladı. Ancak görevlilerden biri, "Böyle davranmayın, çocuklarınızın bu eve geri dönmeleri için tek bir şart var. Değişip iyi bir ebeveyn olmanız. Aksi takdirde asla onları geri alamazsınız" dedi. Annem bunu duyunca bir daha bağıramadı. Görevliler bizi çocuk yurduna getirdiler. Öğleden sonra ise hastaneye gittik. Kardeşimle beni sağlık kontrolünden geçirdiler. Ne yazık ki Mert'te kolesterol, diyabet başlangıcı, obezite gibi sorunlar teşhis edildi. Doktor kardeşimin uzun süredir sadece pizza ile beslendiğini öğrenince çok şaşırdı. Eğer bu şekilde tek tip ve aşırı yağlı beslenmeye devam etseydin daha da ciddi sağlık sorunların olacaktı. Kız kardeşin hayatını kurtarmış dedi. Hala çocuk yurdunda yaşıyoruz. Haftada bir gün annemin bizi görüntülü arama hakkı var. Her seferinde yaptığı yemekleri gösteriyor. Dün geceki aramada annem yine çok duygusaldı. Çocuklar bakın bugün brokoli pişirdim. Eve döndüğünüzde hep böyle sağlıklı yiyecekler yiyeceğiz. Ayrıca bu brokolileri pazardan aldım. Hepsi çok taze ve pazardaki en iyi brokoliler.
Ben çok değiştim. Yemek konusunda asla cimrilik yapmayacağım. Melody güzel kızım, lütfen beni affet. Sevgili oğlum, eve döndüğünde kimliğini hemen değiştireceğiz. Sen Dodo Pizza değilsin. Benim canım Mert'imsin. Yaptığım her şey için sizden özür diliyorum. Gördüğünüz üzere annem çok pişman görünüyor. Samimi olduğuna eminim. Biz onun çocuklarıyız. Fakat cimrilik huyundan vazgeçer mi? Doğrusu hiç emin değilim. Fakat elbette ona bir şans vereceğiz. Zaten eve döndüğümüzde sosyal hizmetler görevlileri bizi zaman zaman ziyarete gelecekler. Annemin bizi tekrar kaybetmemek için cimrilik konusunda elinden geleni yapacağına eminim.